Geçtiğimiz dört yüz yetmiş günde elli binden fazla insan e, sivil e, ve bunların üçte ikisi kadın ve çocuklardan oluşuyor, hayatını kaybetti. Ayrıca e, yüz bine yakın insan e, yaralı ve sakat kaldı. Korkunç bir dönem yaşadı e, Gazze. E, olağanüstü acılarla yoğruldu o coğrafya yine. Ama şimdi bir barış, e, daha doğrusu bir ateşkes anlaşması ve kalıcı barışa yönelik belki de ilk adım gibi görülüyor. Trump yönetimi e, bunu ben başardım diyor. Trump dün akşam Steve Witkoff'u, kendi Orta Doğu özel temsilcisini kameraların önüne geçirdi ve yanına geçti. İşte bu adam başardı, bu adam çok başarılı bir arabulucu, iyi bir görüşmeci dedi. Ama Biden az önce hayır bunu biz yaptık, ee, barış için önemli bir gelişme, e, ateşkes e, hepimiz için e, çok kıymetli dedi. Ama arkasından da ekledi, biz hep İsrail'in arkasında olacağız. Ne dersin Mehtap? E, Trump yönetimi Biden'ın bıraktığı yerden devam edecek mi sence?
Büyük ihtimalle Ahmet, her ne kadar çok farklı gibi görünse de Amerika'da devlette devamlılık esas ve Trump'ın kurduğu kabineye baktığımızda e, yani e, Netanyahu e, böyle bir kabine kurmaya kalksa ancak herhalde bu kadar e, bu e, politikaları destekleyecek isimleri bir araya getirebilir.
Yani içinde Siyonistler var, evangelist Siyonistler var, e, İsrail yanlıları ve lobisi var.
Çok fazla var. Yani İsrail'in, tabii İsrail'in lobisi var ve zaten Amerikan siyasetinde çok ciddi bir hakimiyeti olan bir AIPAC var sonuçta, e, e, İsrail'i destekleyen. Dolayısıyla evet, şu anda çok ciddi bir bu geçiş döneminde devir teslim sırasında e, seçilen başkan ve görevi bırakacak olan başkan bu geçici barış sürecini kendine mal etme e, şeklinde açıklamalar yapıyor. Ama şu anda tabii görevde hala kim var? Biden var. Tabii ki Biden'ın hanesine yazılacak ama Trump bundan, senin de dediğin gibi aynı zamanda bu e, bu yemin töreninin sponsoru olan e, Orta Doğu barışını aynı zamanda müteahhit bir iş adamı, çok zengin biri. E, Orta Doğu temsilcisi Trump'ın e, o ismi e, hanesine yazdırma derdinde ve Trump zaten bu imajla gelmeye çalışıyor. Yani ben savaşları bitiren başkanım diyor. Ama tabii Trump'ın açıklamalarıyla uygulamaları farklı olabilir. E, bunu göreceğiz.
Çok da öngörülemeyen bir lider.
Çok ya, Trump bununla ünlü. Yani tahmin edilemeyen, öngörülemeyen, yani bir açıklama yapabilir. Ondan sonra kendi içinde kabinesiyle bir çelişkiye düşürebilir. Görevden alabilir. Her ne kadar bu ikinci döneminden, ikinci sürüm diyoruz ya Trump'ın, daha farklı, daha uzlaşmacı, daha bir araya getirici, hatta o yarınki yarın yemin töreninde de öyle mesajlar vereceği yönünde açıklamaları var. Öyle olması beklense de bilemeyiz. Trump bu ama en azından böyle çok önemli, kritik bir döneme denk geldi bu barış süreci. Umarız devam eder, umarız sürdürülebilir olur.
Evet.